Şimdi göz altı ışık dolgusu nedir? Nasıl yapılır? Bu çok güzel bir soru. Çünkü hakikaten çok hatalı yapılan işlemlerden bir tanesi. Aslında kendisi çok güzel bir uygulama. Önce şeyden başlayalım. Gözaltı ışık dolgusu çok güzel bir dolgu, göze özel bir dolgu üreten bir firmanın 15-20 sene önce çok dahiyane bir pazarlama tekniği olarak kendi firmalarına, daha doğrusu kendi dolgularına uygun gördükleri, layık gördükleri isim. Dediler ki bizim dolgumuzun içerisinde göz altındaki rengi açmaya yönelik ilave ürünler de var. Biz buna ışık dolgusu diyelim dediler ve gerçekten bu isim çok tuttu. Ama birazcık algısal olarak da uygulanacak olan kişi de sanki oraya bir işlem yapılacak, hani diş parlatma gibi bir işlem yapılacak zannediyor. Halbuki bu standart uygulanan, diğer dolgulardan da çok da farkı olmayan, hani tüm gözaltı dolguları zaten o bölgedeki çökmeye bağlı morluğun ya da çökmeye bağlı daha koyu halkaların düzeltilmesini amaçlar. Nasıl yapılır? Birkaç farklı şekilde yapılır. Eğer çukur çökme varsa o çukur çökmeyi çok küçük bir miktarda dolduracak şekilde yapılır. Eğer göz kapağını kemiğe bağlayan ve yumuşak dokuların içerisinden geçen ligamanlarda bir sarkma varsa ve bundan dolayı orada bir çökme görünüyorsa o zaman o ligamanları yukarıya doğru yükseltici şekilde orta yüzle beraber göz altını doldurucu materyaller kullanılır. Gözaltı ışık dolgusunda iğne veya kanül kullanabiliriz. İğne birazcık daha hani ustaca küçük küçük dolgular yerleştirmek istediğimiz durumlarda aslında daha üstün bir teknikken morluk potansiyeli, morluk riski o bölgede iğneyle çok fazla olduğu için çoğunlukla kanül, ucu sivri olmayan kanüller tercih ederiz. Aslında bölge olarak son derece güvenlidir ama sadece uygun hastalarda uygun teknikle yapılması gereken bir işlemdir.